Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin bu akşamki ödül töreninden muhteşem görüntülerini getirdim. Yalı Çapkını ekibinden muhteşem görüntüler geldi. Pantene Altın Kelebek Ödülü alan, en iyi dizi ödülünü alan Yalı Çapkını dizisinin oyuncularından muhteşem görüntüler getirdim. Yalı Çapkını ekibi Altın Kelebek ödül töreninden görüntüleri gelmeye devam ediyor. Oyuncularımızın birbirinden güzel, birbirinden muhteşem paylaşımları ve geceden eğlenceli görüntülerini paylaşmaya devam edeceğim. Yılın en iyi dizisi olan Altın Kelebek ödülü alan diziden muhteşem kamera arkası görüntüler ve bu gecenin muhteşem paylaşımlarını sizler için iletmeye devam edeceğim. Ödül töreninden muhteşem görüntüler gelmeye devam ediyor. Eğer sizler de bu tarz görüntülerin devamı gelsin istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip